Concorde Köprüsü'ndeyim. Tam
C'est fini, n'attends pas patiemment. Bouger, bouger. Ne regarde ni en avant, ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas. Et vis, tout commence en toi, dans ta tête. Tu es dans un vieux café à Paris. Tu es avec ton café et ton stylo. Tu n'es ni triste ni conscient. Ne pense pas, ne t'inquiète ta vie. Tout le monde l'attend par les culs et décédé. Et maintenant c'est ton tour, tu es dans le café. Mais c'est de la mettre que mon mais c'est ton stylo. Tu es ni ton saut. Chaud des qui, hey, hey, scellé. Et main quoi c'est ton tour, tu es dans un vrai café, Paris. Tu es avec ton café et ton stylo. Tu n'es ni triste ni conscient.
Concorde Köprüsü'ndeyim. Tam arka tarafımda Concorde Meydanı kaldı. Ve Concorde Köprüsü'nden geçtikten sonra nehrin üzerinden geçtim. Yani Seine Nehri'nden geçtim.
Ve karşımda gördüğünüz bina Assemblée Nationale binası. Assemblée Nationale yani Fransız Ulusal Meclis binası. Heybetli bir bina. Eski Roma stili binalara benziyor. Üzerinde güzel kabartma figürler var. Biraz yakından bakalım, zoomlayıp.
Evet, ça, tous les jours, je bûche avec
Şarkı söyleyerek giden bir bisiklet sürücüsü. Buralarda bisikletli çok var. İnanın yayadan, otomobil sürücüsünden fazla, araç sürücüsünden fazla bisikletliler daha büyük tehlike yaratıyor. Burada dikkat edin arkadaşlar. Bisikletliler ne kural tanıyorlar, ne trafik tanıyorlar, ne insan tanıyorlar, ne yaya tanıyorlar. Hiçbir şey tanımıyorlar. Üzerinize hızlıca sürüyorlar. Trafik lambalarına doymuyorlar. Bakın işte gördünüz mü? Yeşil ışık yanıyor yayaya ama hemen geçiyor. Bisikletli geçti, dinlemedi. Farklı türde nehir tekneleri var.
Bunlardan biriyle biz de tekne gezisi yaptık. Gördüğünüz gibi çok bisikletli var. Ve arkadaşlar Seine Nehri kıyısındayız. Tam karşımda 3. Alexander Köprüsü. Az sonra köprüye yakından bakacağız. Şu teknelerin geçişini izleyelim hep birlikte. Nehir üzerinde böyle mekanlar var. Noel dolayısıyla kapalı olmalı. Epeyce büyük bir iç mekanı var. Kış bahçesi gibi yapmışlar. Bence burada yemek yemek keyifli olabilir. Nehrin üstünde. Bir tarafında Concorde Köprüsü. Diğer tarafında da Alexander 3. 3. Alexander Köprüsü. Yanında bir tane daha var. Müzik sesi geliyor. Şu müzik sesini kaçırmayalım.
Böyle bir yere geldim bakalım. Nereye gidiyor? Yalnız çok kötü kokuyor arkadaşlar buralar. Nereye gidiyormuş orası? Metroya gidiyor sanırım. Evet arkadaşlar. Metroya gidiyormuş. Nereye gittiğini öğrenmiş olduk. Böylece tekrar yukarı çıkalım. 3. Alexander Köprüsü. Pont Alexandre III.
Arkadaşlar, Rose Alexander Köprüsü'nde müzik yapıyor saksafonla ve size söyleyeceği bir şeyler var. Dinleyin. Thank you very much.
C'est fini, n'attends pas patiemment. Bouger, bouger. Ne regarde ni en avant, ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas. Et vis, tout commence en toi, dans ta tête. Tu es dans un vieux café à Paris. Tu es avec ton café et ton stylo. Tu n'es ni triste ni conscient. Ne pense pas, ne t'inquiète ta vie. Tout le monde attend ta vécu et décédé. Et maintenant c'est ton tour, tu es dans le café. Mais c'est de la mettre que mon mais c'est ton stylo. Tu es systémique, ton son. Chaud qui hey hey scellé. Tu main quoi c'est ton tour, tu es dans un vrai café Paris. Tu es avec ton café et ton stylo. Tu n'es ni triste ni conscient.
Geçti sabır ile bekleme, hareket et, harekete geç. Bakma ileriye geriye, hayat harika bir hediye. Düşünme, takılma, takma ve yaşa. C'est fini, n'attends pas, pas de savon. Bougez, bougez, bougez. Ne regarde ni en avant ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête, dans ta tête. Tu es dans ce vieux café à Paris.